Mesut.
Efendim?
Durum ne?
Adamlar burada, yerimizi aldık.
Murat yolda, dikkatli olun.
Anlaşıldı.
Ben bir tane daha alabilirim.
Bir şey mi diyecektin?
Biraz fazla olmuyor mu?
Görev icabı. Hadi oyna.
Bunu kaybeder misin?
Şşt! Bir tane daha yollasana.
Şah.
Ne yaptın sen? Bak neyin ayağında o.
Hı? Bir dakika, bir dakika. Şunu geri alayım.
Atı sür, atı sür. Karışma.
Ee, fırlaya mı çıksam? Yok. Olmaz. Heh, bunu oyna.